CHP'li Tanju Özcan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heykelini dikme sözümü tutacağım. Bolu Belediye Başkanı CHP'li Tanju Özcan, seçimler öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar seçilmesi durumunda heykel dikme sözü vermişti. Bolu Belediye Meclis toplantısında Cumhur İttifakı temsilcilerinin önergesine yanıt veren Özcan, Erdoğan, Dört Divan'da %90 oy almış. Dört Divan Belediyesi bize bir yer göstersin, en görünür yer de Köroğlu Dağları, biz oraya dikelim. Bozkurt heykeli de dikeceğim, dedi. Heykel yapması için belediye önüne getirilen çimentolara da tepki gösteren Özcan, kardeşim heykel yapımında çimento kullanılmıyor. Kil, alçı, bronz, taş, bakır gibi. Çimentodan heykel yapımı diye bir şey yok. Bilirsiniz biz daha iyi biliriz bu işleri diye konuştu. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 14 Mayıs Cumhurbaşkanı ve Milletvekili genel seçiminden önce 18 Nisan tarihinde sosyal medya hesabından, Recep Tayyip Erdoğan seçimi bir kez daha kazanırsa Bolu'nun en görünür yerine devasa bir Erdoğan heykeli dikeceğim, paylaşımında bulunmuştu. Özcan'ın sözünü mecliste hatırlattılar. Bolu Belediye Meclisi'nin Haziran ayı ilk toplantısında, AK Partili Belediye Meclis Üyesi Kamuran Avcı ve MHP'li Meclis Üyeleri Fatih Silin ve Necdet Çakır, Başkan Özcan'ın sözünü tutması gerektiğini hatırlatarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heykelinin yapılması için meclise önerge sundular. Önergede, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı Mayıs ayı Belediye Meclisi toplantısında seçimi Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar kazanması durumunda Bolu'nun en görünen yerine heykelinin dikeceğine dair vermiş olduğu söz üzerine heykelin yerinin tespit edilmesi konusunda, Haziran ayı meclis toplantısının gündem maddesi olarak eklenmesini önerge olarak sunarız, ifadeleri yer aldı. CHP'li Tanju Özcan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heykelini dikme sözümü tutacağım AK Parti ve MHP'li üyelerin verdiği önergenin ardından konuşan Başkan Özcan, bunu niye komisyona havale edeceğiz? Komisyonluk bir konu değil ki. Arkadaşlar ben dedim ki Bolu'da heykelini dikeceğim. Heykelini dikeceğiz. Tamam. Biz bir söz verdiysek dönmeyiz. Ama bazı aklı yetmezler mi diyeyim, çimento getirip koymuşlar. Kardeşim heykel yapımında çimento kullanılmıyor. Heykel nelerden yapılıyor? Çok değişik şeyleri var mesela. Kil, alçı, bronz, taş, bakır gibi. Çimentodan heykel yapımı diye bir şey yok. Hani biz heykel zihniyetiydik ya, bilirsiniz biz daha iyi biliriz bu işleri. Bolu'nun en görünür yerinin yanı sıra bir de Sayın Erdoğan'ın en yüksek oy aldığı yerde olmalı bu heykel. Şimdi en yüksek nerede almış? Dört Divan'da almış. %90 oy almış. O yüzden Dört Divan Belediyesi ile bir görüşelim. Dört Divan Belediyesi bize bir yer göstersin, en görünür yerde Köroğlu Dağları. Biz oraya dikelim. Heykelin şeklinde birlikte karar verelim. İlla Bolu'da olsun diyorsanız en yüksek oyu Civril'de almış. Bolu merkezde olsun diyorsunuz ama çukur kalıyor biraz. O yüzden Dört Divan Belediyesi'nden haber bekliyorum. Bozkurt heykeli de dikeceğim, dedi.